Otizm spektrum bozukluğu olan çocuklara temel beceriler içerisinde ikinci aşamada gösterme becerisi karşımıza çıkar. Gösterme becerisi otizmli çocukların alıcı dil becerisini, diğer bireylerle sosyal etkileşim becerisini ya da herhangi bir nesneye ihtiyacı olduğunda bir başkasıyla etkileşime girip ihtiyacı olan şeyi karşı tarafa bildirme ile ilgili becerileri destekleyici bir beceri olarak karşımıza çıkar. Gösterme ile ilgili de ilk başlangıçta yine nesnelerle başlamamız gerekiyor. İkinci sırada resimli kartlarla devam etmemiz önemli. Eğitimci otizmli bir çocukla çalışırken otizmli çocuğun önüne iki tane nesne koyar. İki nesne içerisinden bir tanesini göstermesini ister. Tabi bu gösterme sırasında otizmli çocukların kendisinden beklenen tepkinin ne olduğuyla bağlantılı davranışı sergileyebilmesi için de yine ipuçlarına ihtiyacı olabilir. Eğitimciler öğrencinin ihtiyaç duyduğu ipucunu eğitim öncesinde ve eğitim sırasında dikkatli bir şekilde takip edip kullanması gerekiyor. Örneğin önüne koyduğu iki nesneden bir tanesi kaşık, bir tanesi bardak ise kaşığı göster dediğinde öğrencinin yapması gereken eylemin ne olduğunu bilmediği için elinden tutup söylediği nesneyi göstermesini sağlayabilir. İkinci aşamada öğrencinin göstermesini istediği kaşığı göster dediği zaman eğitimci parmağıyla kaşığı göstererek öğrencinin doğru tepki vermesini sağlayabilir. Bir sonraki aşamayı düşündüğümüzde burada tabii ilk etapta öğrencinin önüne koyduğumuz iki nesneden her birini tek tek sormamız, sorduğumuzda da doğru tepki almamız, doğru tepki aldığımızda da öğrencinin çok istediği bir pekiştireci ona vermiş olmamız gerekiyor. Öğrenci nesneleri ilk etapta iki nesneyle başladığımızda daha sonra bu nesne sayısını artırmamız gerekiyor. Bir ileriki aşamayı düşündüğümüzde ilk etapta iki nesne koyduğumuzda iki nesneyi tek tek kaşığı göster, bardağı göster şeklinde yönerge verip doğru tepki aldığımızda bir sonraki basamakta tekrar göster yönergesini verme ile ilgili nesneler alıp nesnenin yerini değiştirip tekrardan yine nesneyi, örneğin kaşığı göstermesini istememiz gerekiyor. Bir sonraki aşamada nesneyi artırma gerekir. İki nesne değil, üç nesneye çıkartırız. Üç nesne içerisinden tek tek göstermesini isteriz ve her defasında da neyi göstermesini istediğimizi öğrenciye ifade etmemiz gerekiyor. Kaşığı göster, Bardağı göster, tabağı göster şeklinde yönergemizi tekrar etmemiz ve her, her yönerge sonrasında da öğrencinin vermiş olduğu tepkiye uygun bir şekilde geri bildirimde bulunmamız önemli. Nesnelerden sonra resimli kartlar kullanıyoruz. Resimli kartları da iki şekilde düşünmek gerekir. Bir, nesnelerin resimleri ayrı kartlarda olur. Kartlar aralarında boşluk olacak şekilde öğrencinin önüne bırakılır. Daha sonra önüne koyduğumuz nesne resimlerinden tek tek göstermesini isteriz. Biraz önceki söylediğim gibi kaşığı, bardağı ya da tabağı göstermesini isteyebiliriz. İlerleyen aşamada bu nesne resimlerini tek kart üzerinden öğrencinin önüne koyup öğrencinin önündeki nesnelerden söylediğimiz nesneyi göstermesini isteriz. Bu süreç içerisinde tabii ileriki aşamayı düşündüğümüzde nesneleri ya da resimleri çalıştığımız ortamın farklı yerlerine bırakıp farklı yerlerde nesnenin ismini söyleyip göstermesini isteyebiliriz. Bu her zaman masanın üzerinde olmak zorunda değil. Bulunduğumuz bir dolabın üzerinde olabilir veya dolabın açık kapağı vardır, kapağın iç kısmında olabilir veya kendisinden uzak bir yerde olabilir. Nesneyi göstermesiyle ilgili. Çünkü otizm spektrum bozukluğu olan çocukların temel özelliklerinden birisi de ihtiyacı olan nesneyi bir başka kişiye işaret ederek göstermesini sağlamayla alakalı. Bu o beceri çocukta nesneler ve resimli kartlarla çalışmanın sonrasında doğru tepki almaya başladığımızda öğrencinin alıcı dil becerisi ve gösterme ile ilgili becerileri edindiğini düşünüp bir sonraki beceriye geçebiliriz. Burada tabii eğitim sırasında çocukların vermiş olduğu tepkileri kaydettiğimiz formlar üzerinden bunu izlememiz gerekiyor. Artıları arttığı zaman öğrencinin gösterme becerisi konusunda ilerleme gösterdiğini, bu ilerlemeye bağlı olarak da bir sonraki beceri aşamasına geçmeye karar verebiliriz. Tabii bu gösterme becerisi sadece nesnelerle alakalı değildir. Otizmli çocuklar farklı eğitim ortamlarında eğitim alabiliyorlar. Bütünleştirme eğitimi, kaynaştırma eğitimi ortamına devam edebiliyor veya özel eğitim sınıfına devam edebiliyor veya özel eğitim okuluna devam edebiliyor. Bu tür eğitim ortamlarında otizmli çocukların edinmesini düşündüğümüz becerilerden birisi de akademik becerilerdir. Akademik beceriler içerisinde de okuma yazma ve matematik becerileri karşımıza çıkıyor. Okuma yazmayla ilgili becerileri düşündüğümüzde burada şunu da söyleyeyim. Okuma yazmayla ilgili farklı yöntemler kullanılabilir. Şu anda eğitim sistemimizde ses temelli öğretim uygulamaları gerçekleştiriliyor. Buna bağlı olarak da ses grupları kullanılıyor. Örneğin ilk etapta Elakin grubu kullanılıyor.
Elakin grubu içerisinde yer alan sesleri E harfiyle başlama, E harfini düşündüğümüz zaman da ilk etapta yine biraz önce bahsettiğimiz eşlemeyle başlıyoruz. Daha sonra verilen sesler içerisinden E harfini göstermeyle devam ediyoruz. Yine matematiği düşündüğümüz zaman rakamlar karşımıza çıkıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve sıfır şeklinde. Yine akademik beceri içerisinde matematikte rakamlar öğretirken de eşleme, gösterme becerileri karşımıza çıkıyor. Eğitimciler biraz önce bahsettiğimiz süreçteki gibi öğrencinin önüne iki harfle başlayıp önüne başka bir kart üzerinde önündeki harflerden birinin olduğu kartı verdiğinde biz sadece eşle yönergesini veriyoruz. Eşle yönergesini verdiğimizde öğrenciden iki tane tepki ilk etapta bekliyoruz. Bir tanesi eğitimcinin ona vermiş olduğu karta bakmış olması gerekir. İkincisi önündeki kartlara bakmış olması gerekir. Daha sonra da kartı doğru bir şekilde eşlemesi gerekiyor. Gösterme basamağına geldiğimiz zaman öğrenciye E harfini göster dediğimiz zaman ya da E'yi göster dediğimiz zaman bu defa öğrenci önündeki iki karta bakıp iki karttan üzerinde E harfinin olduğu kartı göstermesi gerekiyor. Tabii bu süreç içerisinde öğrenci eğer harfleri doğru bir şekilde gösteriyorsa bir sonraki aşamaya, akademik olarak düşündüğümüz zaman okuma dediğimiz aşamaya geçiyoruz. Okuma dediğimiz aşamada da en az iki sesi kullanıyor olması ve burada da öğrencinin ifade edici dil becerilerinin uygun olup olmadığı ya da seslendirme becerisinin olup olmadığına dikkat etmek gerekir. Tekrar özetlemek gerekirse, öğrencilerin alıcı dil becerisini desteklemek, diğer insanlarla birlikte etkinliğe devam etmesini sağlamak ya da başka birinden ihtiyacı ile ilgili bir talepte bulunması için gösterme becerisi de otizmli çocuklar için önemli beceri içerisinde yer alıyor.